Merhaba dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Türk Telekom 5 GB bedava nasıl kazanılır onu göstereceğim. Videomuza geçmeden önce arkadaşlar kanalıma abone olup like atarsanız arkadaşlar, bu videonun altına like atıp yorum yazarsanız bu tarz videonun devamı gelecek arkadaşlar. Dediğim gibi bakın, eğer 100 like gelirse bu videonun devamı gelecektir arkadaşlar. Haberiniz olsun. Şimdi arkadaşlar ne yapıyoruz biliyor musunuz? Bakın, ilk olarak internet nasıl kazanılır onu göstereceğim. Hem de çok basit bir şekilde kazanacaksınız. Gerçekten çok çok basit bir şekilde yapacaksınız. Bu arada Telegram kanalımıza gelmeyi unutmayın arkadaşlar. Oradan da internetler dağıtıyoruz. Vodafone, Türk Telekom, Turkcell falan arkadaşlar. Orada da haftalık 1 GB da herkese dağıtıyorum arkadaşlar. Telegram kanalımın linki açıklama kısmında mevcut. Oradan da gelebilirsiniz. Ve kanalımız 500 aboneye yaklaştı arkadaşlar. Lütfen abone olmayı unutmayın. Bakın, abone olup bildirim tuşlarına basmazsanız arkadaşlar videolar size gelmez arkadaşlar. Bildirim olarak gelmez. O yüzden izleyemezsiniz videolarımı. Bildirim tuşlarına basmayı unutmayın. Hadi şimdi hemen videomuza geçelim. Arkadaşlar buraya geldikten sonra bakın mesajlar bölümüne giriyorsunuz. 5555 yazıyorsunuz ve 5555 yazdıktan sonra arkadaşlar buraya geliyorsunuz. Ne yazıyorsunuz hemen göstereyim. Arkadaşlar buraya 5 GB SMS fatura yazıyorsunuz arkadaşlar. Bakın bu şekilde yazdıktan sonra gönderiyorsunuz arkadaşlar ve bitiyor arkadaşlar. Bir saniye tekrar göndereyim. Şöyle gönderdikten sonra arkadaşlar gönder diyorsunuz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar geldi, bakın üstte yazıyor zaten kampanya falan diyor. Arkadaşlar çok hızlı bir şekilde geliyor bu arada, haberiniz olsun. 5 GB bu bir kampanyadır, hemen bitmek üzere. Bakın bir hafta içinde bitecek bu arada, haberiniz olsun. Herkes denesin yapsın arkadaşlar. Dediğim gibi kanalıma abone olup bildirim tuşlarına basarsanız bu tarz videolar gelecektir. Haberiniz olsun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.